Evet arkadaşlar, yoğun trafiklerde bir diğer önemli husus da şu. Yani yer seçme. Genellikle yani bir önceki videomda da anlattığım gibi sürekli böyle şerit değiştiren arkadaşlar vardır. Sürekli bir sağa, bir sola, bir ortaya, olmadı bir daha yana. Ben şu an önde solda görüyorum ama siz göremiyorsunuz şu an. Ya böyle garip garip sürekli sağdan ortaya geçen, ortadan sola geçen katılımlarda genelde bunu yapıyorlar. Bakın sağımda bir katılım var. Hem katılımlarda nasıl davranırız? İnanın en çok yaptığımız hatalardan biri. Katılımlarda nasıl davranırız? Öncesinde bana bir tabela vardı zaten. Dikkat et Zafer Hoca ya da dikkat et Zafer Aksoy. Sağından birazdan bir katılım olacak. Yani bir tali yol bağlantısı olacak işareti vardı. Hatta burada bayağı bir izleyeceksiniz. Görün bakın birçoğu sola doğru kaçacak. Yani orta şeride doğru. Yani hem kendini sıkıştırıyor hem de solunda, yani orta şeritte giden araçları sıkıştırıyor böyle bir sürücü. Yani sağınızdan bir katılım varsa sağınızda ve önünüzde, şimdi birazdan tam da bu diyeceğim size. Sağınızda ve önünüzde içeriye giriş yapmak isteyen araç ya da araçlar varsa hızınızı muhakkak zaten olsa da olmasa da önceden düşürmelisiniz. Çünkü bir katılım var. Bakın onlara da üçgen içerisinde, yani ters üçgenle yol ver var. Oradan giren arkadaşlara. Yani sen buraya giriyorsun ama misafirsin, dikkat et ibaresi var. Aynı şekilde bize de sen de ev sahibisin ama yine de ne olur ne olmaz gelen misafirlerine, yani katılımda olan tali yoldan gelen araçlara en azından bir kolaylık sağla işareti var. Dikkat et, sağından katılım yapan, bakın daha kavşağı bitmeden sağımdaki aracın burayı taciz etmeye başladı. Tam sağımdaki, görmüyorsunuz şu an. Yani halbuki bu sağ tarafın katılımı tam olarak şu gördüğünüz gri Ford'dan itibaren başlıyor. Yani o kasalı aracın olduğu yerden itibaren başlıyor. Halbuki arkamdaki araç şu an, yani yanımdaydı az önce, hiç alakasız bir yerden içeri giriş yapmaya başladı. Dolayısıyla bu defa öyle bir şey çıkmadı karşıma. Önümdeki araçlar gayet doğru trafik kurallarıyla hareket ettiler. Birçoğu kaçmadı. Sizin göremediğiniz yerlerde ön tarafta bu tip şeyler vardı ama herkes yapması gerekeni yaptı. Oradaki sağımızdaki araçlar çok fazla zorlamadı bu alanı. Kontrollü bir şekilde yaklaştı. Buradaki arkadaşlar da tam bir ev sahibi gibi onlara her seferinde müsaade ettiler her bir tanesine. Bunlar aslında buna zip modeli, yani fermuar modeli deniliyor. Nasıl? Bir buradan, bir buradan, bir buradan, bir buradan sırasıyla buyurun, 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 buyurun sırasıyla geçiş hakkı tanındı. Aslında en doğru mantık budur. Yani fermuar mantığı dediğimiz Eğer önümüzde bir araç varsa ona yol veririz. Onun ardından biz devam ederiz. Onun ardından tekrar oradan bir tanesi içeriye doğru kat eder. Onun ardından tekrar benim arkamdaki araçlardan bir tanesi hareket eder mantığıyla gitmek daha sağlıklı. Bu tip trafiklerde, bu tip katılımlarda kaçmak yerine, yani sola doğru kaçmak yerine katılımı gördüğümüzde aynı şeritten kontrollü bir şekilde hızımızı biraz daha azaltarak o arkadaşlara da yardımcı olmamız daha mantıklı ve doğru. Zaten şu da var. Çok fazla şerit değişimi aslında sizi çok fazla geri götürecektir. Neden? Yani sola git, sağa git, sola git, sağa git, sürekli ekstradan yol kat edeceksiniz bir. Bu tip atakları yaparken daha fazla gaz kullanmanız gerekecek iki, yani daha fazla yakıt harcayacaksınız. Ve bu tip durumlarda her seferinde diğer bir tarafa giriş yaparken daha riskli, yani kaza olasılığı ya da temas olasılığı daha riskli hamleler yapıyor olacaksınız. Yani bu tip trafikleri önünüzdeki aracı sürekli izleyerek ve kontrol ederek bitirirseniz sizin için daha sağlıklı olur. Önünüzdeki mesafeyi de uzun koyarak tabii. Yani uzun bir mesafe önünüze koyarak. Uzundan kastım burada afaki bir şeyden bahsediyorum. Yani burada herhangi bir metraj vermiyorum ama ben hep oh mesafesi diyorum. Yani önümdeki araç aniden dahi dursa, kasten dursa ya da herhangi bir rahatsızlık yaşayıp aracı durdursa ya da bir problem yaşasa ben onun arkasında sağlıklı bir şekilde nasıl durabilirim? Yani doğru fren mesafesi koymamız gerekiyor önümüzdekiyle. Ayrıca bu tip durumlarda kazaları, yani oluşabilecek zincirleme kazaları arkadaki sağlıklı fren mesafesi koyan arkadaş bitirir. Emin olun zincirleme kazalarda frensiz bir kaza yok. Hepsi fren yapıyor aslında. Ama doğru mesafe koymadıkları için üst üste kazalar oluyor. Bu kazaları bitiren ve arkasındaki araçları da aslında koruyan bir nevi tamamen doğru fren mesafesi koyan arkadaştır. Ben 88-89'un dikkat dağıtacağını, 1001-1002 gibi mantıkların ya da yapılan hızın yarısının dikkat dağıtacağını düşünen bir hani arkadaşınızım ya da kardeşinizim, öyle diyeyim. Bunun yerine tamamen kişisel tatminimizle, yani mesafenin bizi tatmin etmesi gerekir tam anlamıyla. İnanın ben video çekiyorum diye değil. Ben asla bu mesafeleri, asla demeyeyim ama kesinlikle Elimden geldiğince şu mesafeleri geçmedim hiçbir zaman. Yani çok yoğunsa her zaman şu mesafeleri koydum. Yani demiyorum ki bakın şu kadar metre. Şu mesafeleri yani kişisel olarak beni tatmin edecek, rahat frenleyebileceğim mesafeleri her zaman koydum. Her zaman da inşallah koyacağım bu mesafeleri. İstanbul'da trafik kaçınılmaz arkadaşlar, ya da Ankara'da bilmiyorum, çok fazla araç kullanmadım, ya da İzmir'de ya da Bursa'da geliyor bana çünkü bunlarla ilgili bilgiler arkadaşlardan sağ olsunlar. Yani bu tip yerlerde trafikten kaçmanız neredeyse mümkün değil. Bunun için trafikten kaçmak yerine trafik içerisinde kesinlikle normal değerlerde ve normal mesafelerde araç kullanmaya alışmak zorundasınız. Çünkü buna siz yani kendiniz tabi oluyorsunuz. Diyorsunuz ki ben ehliyet almak istiyorum ve ben bir araba almak istiyorum ve ben araba kullanmak istiyorum. Tamam, ticari kullananlar da istisna olabilir ama bu tip durumlarda muhakkak yani bu kurallara uyarsak herhangi bir problem yaşamayız. Aslında trafik çok da yoğun değilmiş. Burayı kapatmışlar sağ tarafı. Ondan dolayı yoğun değil. Oo, kapatmışlar tamamen. Burada bir bağlantı vardı sola doğru. Gördüğünüz gibi kapatıyorlar. Ha, duvar inşaatı. Buraya bir şeyler yapılıyor. Ha, oradan araç girme işi de burayı açtı önünü. Ama buradan bir giriş var. Yani her katılım size bir tık daha trafik olarak geri dönecektir. Bakın sağımda ve önümde ben sadece hızımı kontrol altında tuttum. O ne kadar ağır girerse ben de o kadar kontrollü olmak zorundayım. Ama onu sağımda ve önümde katılırken gördüğüm için benim muhakkak kontrollü olmam gerekir. Yani hızımı düşürmem gerekirse, vitesli bir araç kullanıyorsam vitesimi de düşürmem vesaire, bu tip uygulamalar yapmam kesinlikle hani muhakkak, yani bunu yapmak zorundayız arkadaşlar. Bu tip şeyleri işte araba görüyor, yol benim hakkım, basayım geçeyim. Hayır, böyle bir şey yok. Böyle bir hakkınız yok arkadaşlar. Tabii ki oradan girenin de tekrar söylüyorum, bir misafir edasıyla, yani zorla değil, bir misafir edasıyla, rica ile oraya giriş yapıyor olması da çok önemli. Ha, oradan giren bizsek bizim rica ile giriş yapıyor olmamız lazım. Yani bu nedir? Sinyaldir. Katılımlarda daha dikkatli ve daha yumuşaktır. Tabii bu hızlanma şeritlerinde değişir. Müsait olduğunu gördüğünüzde bu tip yollarda hızlanarak girersiniz. Ama trafik yoğunsa yani her zaman yavaş yavaş girersiniz. Sağımdan bir katılım olduğunu söylüyor bu arkadaş. Dikkat et diyor hatta. Dikkat, katılım var diyor. Bakın katılımda bir araç.
Yani Türkiye şartlarında arkadaşlar trafikte çok acele etmemeye dikkat edin. Daha fazla zaman kaybedersiniz çünkü. Sizin bu zaman kaybınız diğer insanların da zaman kaybına sebebiyet verecektir. Sizin en küçük bir kazanız burada bir şeridin kapanmasına ve bir şeridin kapanması da burada trafiğin şişmesine, daha da zorlaşmasına sebep olacaktır ki ben de size yine yani video bitmek üzereyken iyi dersler diliyorum. Sağlıklı, kazasız sürüşler diliyorum arkadaşlar. Lütfen dikkatli olun. İyi günler, iyi dersler.